Niye yiyorsunuz ya? Başkasının evi karışır mı ya? Ayıp, hayvan mısınız ya siz? Ne biçim insansınız? Çocukluk arkadaşınız diye. İyi ki çocukken beni yemediniz ulan siz.
Abicim ne diyorsun?
Her şeyi yiyorsun. Benim sarı dolapta özel. Ne yaptınız? Salı dolabına mı girdiniz? Ne yaptınız? Hayret bir şey ya.
Gider alırım rakı, ne olacak? Rakıdır alt tarafı ya. Alıyor çocuk işte.
Başkasının evi karışır mı ya? Ben böyle şey yapıyorum. Başkasının evi karışır mı ya? Siz her şeyi yiyorsunuz ya. Siz her şeyi yiyorsunuz ya. Ya sizden önce bu ev 3 oda bir salonda 2 oda yiyorsunuz. Ama böyle hala karının adını duyduğun zaman böyle mutlu oluyorsun. 56 şarona gibi oluyorsun. Çok mutlu ya, karısının adını duyunca kusan biliyorum ben. Tabii, tabii. Bir öyle yapma. Kaç kişiye bankada görevli karısının adı? Kaç kişi çıkardı? Kaç kişi çıkardı? Yıllarca bankacılık işlemlerinde karınızın adı, karınızın adı, karınızın adı. Baktılar müşteriler kusuyor. Anne kızdı söndürüp geçtiler. Bak fotoğrafa iyi bak. Homo sapien. Direkt, direkt aramıza.
O değil, Safiye de bana. Safiye de bak.
De şuna de.
Safiye!
Gördün mü?
Ulan 2 dakika bakkala gittim, maymuna çevirmişsin lan.
Ya boşuna demiyorum sana.
Safiye! Sen bana karımın adını söyle bakayım.
Canan!
Ananı
Allah! Canan! Tabii. Ağzımı affedersin sokuyorsun, siktirip gidiyorsun. Şimdi sen gelsen de ben seni tanımam ki. Yıllar geçti, ağzıma soktun gittin. Ne biçim insan? Ağzıma sokuyorsun, bas ara ki hayri bu. Yıllar geçmiş. İyi günler, buyurun, kime bakmak istiyorsunuz?
Oğlum damacanada su bitmiş, pompayı değiştirdim sadece.
Pompa yerine bunu değiştir, bunu. Uzatmayacağım, ben yakılmak istiyorum. Bu iki arkadaşım, arkadaş değil biz kardeş gibiyiz. Çocukluktan beri beraberiz biz onlarla. Beni de bu ikisi yakacak, ikisi bakarsanız. Hayır, bir gösterirsen kendini. Özellikle onu dağıtıralım. Evet. Yani izin verin. Kısacası ben öldükten sonra bu iki arkadaşım beni yaksın. Yaksınlar.
Hay hay tabii yaksın yani, tabii yani yaksınlar tabii, sorun yok yani, bana kalsa ben de cart diye çakarım. Kaldım duman içi dağla.
Hanımefendi.
Evet.
Hanımefendi.
Evet. Evet.
Hanımefendi. Benim sizden, daha doğrusu dairenizden değişik bir isteğim olacaktı da.
Nasıl yani?
Din hanesinin derhal değiştirilmesini talep ediyorum.
Ama burada İslam yazıyor işte, tamam. Ne var?
Hanımefendi, ben şamanım, şaman.
Evet. Şaman mı?
Şaman.
Evet. Ne olacak şamansan?
Bu aralardaki pırıltılar ne öyle?
Onlar cep telefonuyla mesajlaşırken ölmüşler. Sonra da makineyle gömmüşler. N, B, R, S, L, M, eşhedü en la.